Bugünkü göreviniz karşınızda.
Oha. Oha. Yuh çüş çüş oha. E, affedersiniz onlar yılan mı oluyor acaba? E, yılansa ben kendi kendimi diskalifiye etmek istiyorum. Çünkü benim alerjim var. Küçükken sokmuştu beni.
Siz tepeden dalacaksınız.
He.
Bu gördüğünüz akvaryuma.
E.
Aşağıda duran sarıları ayıklayacaksınız.
Ayıklayacaksınız. Çok kolay. Onun içinde yılan var be.
Sizi bu su yılanlarıyla mücadelenizde yalnız bırakmak istemedik.
Bak bu cümlenin arkasından kesin bir cinlik geliyor. Yalnız bırakmak istememişler. Bak bak bak. He.
Arjantin'in en büyük yılanlarından
O, oha.
birini atacağız.
Affedersiniz ama oha.
Bu gördüğünüz su yılanı değil. O yüzden sudan da nefret ediyor.
Belli. Ben de ondan nefret ediyorum. Buna be, bu ayı yılanı bu be.
Evet, bu gördüğünüz yılan ve yaklaşık otuz tanesini daha
otuz tanesini daha.
akvaryumun içine koyacağız.
E, koyun koyun. E, biraz daha bir şey koyun canım. Akrep koyun, börtü böcek koyun, çiyan koyun, krokodil mrokodil. Biraz da kezzap dökün içine. He? Boş yer kaldı. Kezzap dökün. He?
Gayet basit değil mi?
E, tabi tabi.
Hiç korkulacak bir şey yokmuş.
Hiç.
Boşu boşuna orada gerilim yaşıyorsunuz.
Tabii canım, boş boşuna burada gerilim yaşıyoruz. Gireceğiz artık, ne yapalım. Dayımgiller seyrediyor yarışmayı. Bu kadar kası da boşu boşuna yapmadık herhalde. Yapmaz olaydım.